Olduğumuzu söyledim.
Futbol Plus ekranlarından herkese selamlar. İlk yirmi dakikası basına açık olan idmanda Muslera, daha sonrasında Okan Buruk'u dinledik. Fernando Muslera'ya özellikle gündemi çok meşgul eden Kerem Aktürkoğlu sorusu sorulduğu zaman soyunma odasından ilk ben vardım dedi. Soyunma odasında yaşanan her şeyi gördüm ve kulüp adına konuşan ilk kişiyim. Böyle bir olay yaşanmadı derken Okan Buruk'a aynı soru sorulduğu zaman hoca soruların ucunu biraz açık bıraktı ve bir şeyler yaşandığını ama tam olarak medyaya yansıdığı gibi olmadığını söyledi. Evet abi, konu hakkında senin görüşlerin neler?
Evet, e, Muhammed, yani genel anlamda gündemdeki bu aslında gündemi meşgul eden konuyu senin de söylediğin gibi hem Fernando Muslera hem de Okan Hoca cevapladı. Yani e, biraz da bu ucu açık cevaplandı. Tam olarak tatmin etti etmedi. Bunu ben biraz izleyicilerimize bırakıyorum. Onlar da e, mutlaka dinlemiştir bu açıklamaları. Yani bu konuda tabii söyleyecek de çok bir şey yok. E, süreç birazcık bu konuyla alakalı bize gösterecektir e, gelişmeleri diyelim. Transferle alakalı yine sorular vardı Okan Hoca'ya ki Okan Hoca tabii biraz, tabii her takımın teknik direktörü olduğu gibi Okan Hoca da hem Kerem'le alakalı hem Derrick Köhn'le alakalı biraz üstü kapalı konuştu ve oyuncusuna sahip çıkarak konuştu aslında. Bu anlamda bir e, yani bu şekilde konuşulması zaten mantıklı olandı ama e, açıkçası genel havaya baktığımızda ben Galatasaray'da özellikle Beşiktaş maçından sonra transferin e, daha da hareketlendiğini görüyorum ve düşünüyorum da ki Beşiktaş maçı öncesine dönersek Galatasaray, senin, sen de biliyorsun ki Jelert ve Sara transferleriyle birlikte transferde vites e, düşürecekti ve e, yani olursa bir fırsat transferi gibi e, kovalama durumu vardı ama Beşiktaş maçından sonra Galatasaray'da biraz bu transfer süreci sanki beklenenden daha da hareketli bir şekilde, daha da hareketli bir hal aldı diyelim hatta. E, yani izleyip göreceğiz. Galatasaray e, hem sol bek anlamında hareketli günler yaşayacak gibi gözüküyor. İşte Derrick Köhn ayrılığı olma ihtimali var ki Köhn de şu an arkamızda antrenmana devam ediyor. Bunu da söylemiş olalım. Onun dışında Kerem Aktürkoğlu ile alakalı yine iddialar vardı. Kerem'le alakalı teklif olduğu söyleniyor. Derrick Köhn ve Kerem Aktürkoğlu ayrılıkları eğer iddiaları olursa Galatasaray bir sol bek transferi kesinlikle yapacaktır. Ön tarafa da e, yani şu an baktığımızda uygunluk açısından bir yerli oyuncu bulmak çok kolay değil. Yabancı bir oyuncuya gidilebilir veya eldeki oyuncular değerlendirilebilir ama Galatasaray e, planlanandan daha farklı, Beşiktaş maçından sonra daha farklı bir transfer sürecine giriyor gibi gözüküyor açıkçası.
Abi şöyle bir şey vardı aslında. Kerem Aktürkoğlu takımdan ayrılsaydı Oğuz Aydın gündeme gelmişti.
Evet. Evet, kesinlikle.
Lakin Oğuz, Ay- Oğuz Aydın'a Fenerbahçe'nin transferi şimdi o kapıyı da kapattı.
Evet.
İleriye ne transfer olur onu bilemeyiz veya Kerem'in durumu ne olacak ondan emin değiliz ama İdmana yaklaşık bir saat kala çıkan Twitter'daki haberlerde ve çıkan teklif ee, fotokopisini diyebiliriz A dört çıktısında.
Evet.
E, Digne'ye olan teklifi gördük.
Evet.
Yaklaşık Digne'nin e, şu an Aston Villa'da aldığı ücret yıllık dört milyon civarında.
Lucas Digne iddiası vardı. Kiralık bir teklif. Evet.
Oyuncuya kiralama herhangi bir ücret verilmeyecek dendi ve de anlaşmanın bir yıl üzerinden olduğunu, opsiyon olmadığını gördük.
Evet.
Lucas Digne hakkında görüşleri neler?
Ya bu, bu anlamda şöyle Muhammed, şimdi dört milyon euro maaş biraz yüksek gibi gözüküyor ama ya burada biraz şöyle bakabilirsin.
Tabii.
Yani oyuncuya kiralama ücreti verilmiyor.
Evet.
İşte iki milyon euro kiralama ücreti verilmiş olsaydı iki milyon euro yıllık maaş çok normal karşılayacaktık ama dört milyon euro direkt olarak maaş olunca tabii birazcık yüksek geliyor göze.
Tabii. Tabii.
Haklı buluyorum. Çok oyuncunun vereceği katkı çok önemli. Çünkü Galatasaray yani Derrick Köhn'de bu savunma anlamında çok beklediğini bulamadı ki zaten savunması zafiyetleri olan bir oyuncu olduğunu biliyorduk. Ee, ama belki de bilmiyorum, hani takım savunmasıyla alakalı zaman zaman problem olmuş olabilir. Yanında oynayan, önünde oynayan oyuncularla alakalı problemler olmuş olabilir. Hani bu anlamda belki e, uyuşma sağlanamamıştır ama az önce Okan Hoca'yı da dinledik. Yani Okan Hoca da Derrick Köhn'ün şu an devam ettiğini söyledi çok doğru olarak. Yani oyuncuyu değersizleştirmek çok yanlış olacaktı bu transfer sürecinde. Hani bu anlamda e, haklı buluyorum. Onun dışında Oğuz konusunda bir çok kısa değineceğim. Oğuz'la alakalı da daha önce Futbol Plus izleyicileri biliyor bunu. Futbol Plus ekranlarında Oğuz Aydın transferinin aslında detaylarını aktarmıştık.
Evet.
Yani Galatasaray'a neden olmadı Oğuz konusunu. Orada da Oğlu'nun da içerisinde olduğu bir transfer durumu söz konusuydu. Eğer Kerem o dönem ayrılmış olsaydı Oğuz Galatasaray'ın oyuncusu olacaktı açık söylemek gerekirse.
Evet.
Ama işte Galatasaray'da kanat oyuncularının özellikle sayıca fazla olmasından dolayı e, Oğuz transferinde de Alanyaspor'un geri adım atmaması maliyet açısından o transferin e, olmasını engelledi diyebiliriz. Hani baktığımızda yani bence yerli olarak ki işte bir Abdülkerim iddiası da var. Abdülkerim'in de bir ayrılık durumunda olabileceği söyleniyor. Hani yerli oyuncuların ayrılığı e, yerleri çok kolay doldurulamayacağı anlamına da geliyor bana göre. Çünkü baktığımızda işte Oğuz'u konuştuk kanat oyuncusu olarak. Stoper anlamında da mesela Emirhan'ı konuşabilirim. Emirhan da Beşiktaş'a gitti. Şimdi bugün baktığımızdaki işte Emin Bayram'la yolları ayırdı Galatasaray. Hani yerli oyuncu anlamında burada problem var. Yani alabileceğiniz oyuncu sayısı çok az gibi gözüküyor. İşte orta sahaya dönüyorum. Okay Yokuşlu Trabzon'a gitti. Berat'la alakalı Başakşehir iddiaları vardı.
Evet.
Hani alabileceğiniz oyuncu sayısı zaten çok az olduğundan dolayı e, bu noktada birazcık e, problem oluşabiliyor. Ama Galatasaray'ın da bu planlamayı yapması gerekiyordu. Umarım yapılmıştır. Yani daha net bir planlama yapılmıştır ve e, daha farklı bir e, hani yol izlemez diyelim. Plana sadık bir şekilde Galatasaray transfere devam eder.
Peki abi. Olası Köhn transferinde Digne sence doğru adres mi? Şöyle ekleyebiliriz. Lucas Digne hücum olarak gerçekten çok iyi bir futbolcu.
Evet.
Everton'da da Aston Villa'da bunu gördük. Ama Galatasaray'ın bu sene özellikle Köhn konusunda zafiyet yaşadığı bölge defans anlamında oldu.
Evet, kesinlikle.
Lucas Digne tabii ki ofansif olarak Köhn'den çok daha iyi bir futbolcu olmasına rağmen defans anlamında aynı zafiyetler devam ederse Galatasaray burada problem yaşar mı sence?
Ya burada Derrick Köhn'le alakalı başlayayım aslında. Ee, şimdi Derrick Köhn, yani Galatasaray'ın oyun sistemi, oyun planına baktığımızda Muhammed, şimdi Torreira'lı bir orta saha var. Torreira neredeyse tek oynuyor orada. Yanındaki oyuncu sürekli değişti ve savunma, yani savunma anlamında çok iyi oyuncular oynamadı.
Evet.
Ta ki Kaan Ayhan'a kadar. Şimdi sisteme baktığımızda ofansif beklerle oynadığınızda merkezin, orta sahanın biraz daha savunmaya yardımcı olması gerekebilir ama işte Galatasaray'da Torreira'nın yanındaki oyuncu da sürekli değiştiği için bunu net bir şekilde göremedik. Bu da bence bek performansını olumsuz etkileyen faktörlerden biriydi. E, bu anlamda e, Sacha Boey'un savunma yönü yani güçlü olduğu için Sacha Boey burada bir zafiyet yaşamadı ama işte sonraki bekler, sağ bek, sol bek ikisini de ben birlikte söylüyorum. Problemler yaşandı. Yani e, Lucas Digne'le alakalı da hani oyuncuya baktığımızda C V'sine işte Barcelona'ya kadar yükselmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Fransa milli takımında oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Kariyerinin zirvesinde değil. Bence Köhn'le aralarındaki en büyük fark bu. Yani Derrick Köhn kariyerinin henüz zirvesine çıkmış bir oyuncu değildi. Ama Lucas Digne daha önce çıkmış bir oyuncu. Tecrübesinden ben Galatasaray'ın faydalanacağını düşünüyorum eğer bu transfer olursa. E, transfer şekli açısından biraz Nagatomo'yu andırıyor ama oyun tarzı olarak Nagatomo ile çok farklı tipte oyuncular. Böyle benzetme yapmıyorum. Transfer tarzı olarak bir benzetme olabilir. Hani umarım bir Serge Aurier olmaz. Bir Nagatomo olur diyeyim. Yani Lucas Digne transferi gerçekleşirse ama ben e, Digne haricinde de yani orada Galatasaray'ın farklı sol beklere de gittiği düşüncesindeyim. Bradley Locko bunlardan biriydi, hatırlarsın. Yani Locko mu Lucas Digne mi dersen yani biraz daha sürpriz de olsa performansı ben Bradley Locko tarafındayım. Sonrasında hem satış e, durumundan dolayı, satış şansı olmasından dolayı hem de daha atlet olmasından dolayı. Yani Galatasaray atlet bekleri bence istiyor. E, oyun sistemi de istiyor. Bu şekilde ben bileceğini düşünüyorum. E, kamera arkasında Musa var. Sevgili Musa'dan bir ricam olacak. Şöyle bizden çıkıp biraz antrenmanı da alabilir gibi geliyor bana. Antrenmanda da yine hem Galatasaray antrenmanlarına devam ediyor. Gördüğünüz gibi Florya Metin Oktay tesislerinde şu anda e, Mauro Icardi'yi görebiliyorum. Mauro Icardi, Batshuayi, Wilfried Zaha gibi isimler şu anda antrenmana devam ediyor. Ee, onun dışında şöyle baktığımızda e, güneşli de bir hava var. Florya gerçekten şu an sıcak. Onu da belirtmiş olalım.
Evet, antrenman sürüyor. Biz de yaklaşık on dakikayı geride bıraktık. Sizlerin de tabii yorumlarınız bizim açımızdan önemli. Onları da e, bir yandan okumak aslında istiyorum ama e, şu an evet görebilirsem sizlerin de yorumlarınıza dönmek istiyorum. E, Galatasaray özellikle Beşiktaş maçından sonra e, tabii yani transferde az önce de e, sevgili Muhammed'le konuşurken söyledik. Transferde farklı bir yola doğru sanki evriliyor. Daha agresif gibi gözüküyor ki aslında biz e, yani Jelert ve Sara transferlerinden sonra biraz sanki artık Galatasaray'ın topa basacağını ve transferi tamamlayacağını düşünüyorduk ve sürprizler olursa farklı sürprizlere gidileceğini düşünüyorduk ama Beşiktaş e, mağlubiyetiyle birlikte e, biraz daha agresif tavır sanki sergileniyor. Özellikle bek açısından e, bunu çok net görebiliyoruz ki olası Derrick Köhn ayrılığıyla birlikte Galatasaray'ın o bölgede bir sol bek e, transferine de gideceğini söyleyebiliriz. Onun dışında tabii e, orta saha anlamında Galatasaray Gabriel Sara'yı transfer etti. E, Sara'dan sonra da e, tabii farklı isimlere gidilme ihtimali de var. Hem sekiz numara açısından hem on numara açısından iddialar sürüyor. Bizler yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Galatasaray antrenmanında e, basına açık kısım sona erdi. Sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.